Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynayacağız. Yanımda Efe var. Efe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah ben cezalandım. <laughs>
Arkadaşlar size bir sürprizim var. Ova! Gördüğünüz gibi demir kazmam var.
Benim chest'im hangisiydi? Bu muydu?
Demir kazma, iki stek odun ve üç tane demir vardı.
Ay <laughs> chest açık.
Onları Efe'den kaçıralım.
Chest açık. Açık, açık değil.
Çift basarsan açamazsın çünkü.
Ama daha <laughs> Aa, bu nereden çıktı? Benim chest hangisi?
O senin chest'in işte.
Niye bana cam koydun?
Kazma yapalım da madene gidelim.
Camlara
Ben maden şekli yapmıştım.
mesela kaktüs yapmıştım da.
Al.
Gece oldu neyse.
Şu kazmayı.
Ben uyuyayım.
Kazmanı al, öyle uyu.
Ha, tamam.
Aldın mı?
Hadi beraber uyuyacağız. Bir, iki, üç. Ana abi zıpladın da uyudun.
Tabii lan, ustasıyız dedi.
Ne yaparım?
Yo, hastasıyız deseydi pardon. Hadi gel madene gidelim, ondan sonra bir ağaç kesme yap.
Hastasıyız nene.
Oo, kaktüslerim büyümüş.
Abi cansın mı bu ya?
Senin orada yolu takip ederek şey yap.
Aa. Ya. <laughs> Kaktüs aldım. Şu Aa. Aa yarasa çıktı önümden.
Ah.
Keşke evcil yarası olsa.
Ah, kaktüse çarptım, düştüm aşağı.
<laughs> Abi ben nereyi takip ediyorum sence? Ben burayı takip ettim he. Abi ben burayı takip ediyorum.
Yolu, aa dur. Sen orayı takip et de ben bir, sen kazmaya devam et, ben şey yapayım. Meşale yapayım.
Dur baş, başka bir yer olacak. Aşağı olsaydı daha iyi. Ama bu bet de beni takip ediyor. Burada dolaşıyor.
Ben gideyim bir ağaç keseyim. Odundan da kömür yapayım. Sen o ara maden şekli yap.
Ben buraya kazıyorum abi. Ne var?
Çe söyleyeyim abi.
Şurada.
Çe söyleyeyim abi.
Aa dur, iron buldum.
Çe söyleyeyim.
Iron.
Taş kazmam vardı.
Uuu ne kadar iron var.
Bende altı tane vardı. Biriyle kazma yaptım. Diğer üç tanesi duruyor.
Bu altı etmez abi. Altı geçer vallahi. Yedi sekiz oldu. Bayağı bir var. Bence on tane oldu.
Ben şu an ağaç kesiyorum.
Şu an on tane oldu.
Kömür yapacağım.
Bir tane daha var. Bu da on bir sayılıyor. Oha daha, daha varmış. Abi ne kadar şanslıyım.
Bu kadar yeter.
on, on dört.
on beş, on altı.
Oğlum acayip açlık geldi bana. Üç açlık barım gitti. Hatta üç buçuk.
Ana on yedi tane iron buldum.
Oha. Tövbe tövbe.
Hmm.
Affedersin de ya.
Dur sana Allah.
Oha diyorum, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Dur ironları sana vereceğim bari. Dur ironları
Dur lan. O chest'i ben de açayım da. Şu fidanları alayım da dışarı dikeyim.
fidanlar ağaç.
Fidanları alayım dikeyim de bütünler.
Aa dur ben de ağaç keseyim.
Yok yok ben kestim bayağı.
Ama dur abi ben kılıç yapacağım doğruya. Kılıç yapacağım. Aa abi dur. Şu lever'dan da yapabilirim. Lever.
Yok yok buton var ya oğlum kapılarda.
Ha, var biliyorum da.
Ama biz butonları kullanmıyoruz. Kömürlerimi alma sakın her sobalardan.
Ee, baktım sadece.
Ben alayım da onları. Oha dört tane var. Dört de bunda var.
Ne yapsam?
Üçüne koyayım.
Bununla bir de balta yapayım ya.
Üçüne koyayım.
Tamam. Kı kılıç.
Şu gelsin.
Balta. Kazma.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben meşale alayım. bir, iki, üç tane var. bir, iki, üç tane şunu bırakayım.
Canım git. Canımın yarısı gitmiş be.
Oha on iki tane meşalemiz var. Neredesin sen? Aa,
Abi ben madendeyim. Aydın'a aramaya değdim.
Aa, yemek açlığın var mı? Yemek getireyim.
Açlığımın hiç yok. <laughs>
Üç tane de yemeğimiz var. Bir ara ava çıkarız.
Ben hava çıkacağım. Ama bir aydın bulam.
Blan. Nereye girdin? Gittin? Ha, burayı ben
yirmi beş tane yirmi beş tane taş var.
kazmıştım ya. Oğlum chestlerde iki altmış dörtlük vardı. Ha, sen misin bulan?
Ay.
Korktum oğlum.
Şuraya gel. Şuraya kaçacağım.
Oo, nasıl ne kadar kazmışsın lan burayı.
Abi iron buldum. Hem yerde hem üstte buldum he. Hem yerde hem üstte buldum. Aa dur abi ben bir gezem.
Gel yanıma.
Mağara bulam.
Yanıma gel.
Ha, tamam. Mağara bulayım da oradan şey yaparım.
Bak sen şu tarafa doğru kaz. Ben de bu tarafa.
Tamam.
Vazgeçtim, ben şöyle şu tarafa doğru gideyim.
Aa kömür buldum. Kömür buldum.
Oo, ne yapayım?
O ama ne kadar fazla var.
Ben senin şu an üstünden yol yapıyorum.
Ama ne kadar fazla var ha.
Dur lan şu yemeği yiyeyim.
Benimki birazdan kırılacak. Ne kadar varsa artık. Kömür. Su. Tamam. on iki tane kömür var şu an.
Yol bu tarafa tutmayacak.
Tamam.
Şöyle gideyim.
Bunları da koy. Oha ya. Binlerce var. Binlerce var. Yok.
Oğlum sen bayağı level kasmışsın. Hop iron.
Bir levele geldim lan ben.
Bende iki level var. Üç level var.
Da ben iki levele.
Bayağı iron buldum ha.
Ee, ben iki levele geleceğim. Oha ya. O kadar kömür çıktı. Ay ananı.
Bana şu anda dokuz tane demir çıktı.
Benimkine on yedi. O yirmi beş tane kömür. yirmi beş tane kömür. Tamam, yirmi beş tane kömürüm. Aa, benimki birazdan kırılacak.
Ben biraz da aşağı doğru kazıyorum belki. Diamond falan buluruz.
Ben de şey yapıyorum. Ben de hala kömür kazıyorum. Ne kadar kömür varsa artık.
Daha fazla kazmayacağım aşağı.
otuz iki tane.
Düz gideceğim.
otuz iki tane oldu şu an. Ana. Ay ananı. Yine mi çıktı? Yuh.
Efe düzgün konuş.
Hı. Hı. Ne kadar çok say. Çok kömürüm var.
Hı.
İki levele geldim şu an.
Meşale koyayım diye taş koydum.
<laughs>
Kazmam bitene kadar gideceğim.
Abi şu an otuz sekiz kömürüm var. Öbürleri... Ha. Dolaşma ya, dolaşma. Dur bir tane daha kazma yapayım.
Oha kaç level yaptın?
İki.
Benim üç. Allah'tan geçemedim ben.
Abi otuz sekiz kömürüm var ya şu an.
Ben şu an sırf taş kazıyorum var ya.
Demir aramak için ben.
Aşağı doğru iniyorum ki. Ay gitti.
Benim, benimki kırılacak. Ve benimki kırılmadı da ben bir tane daha yapacağım.
Seninki bir saattir kırılır. Eve çıkalım mı?
Ya ben demek.
Ben bir yemek yiyeyim ya.
Aa dur. Dur. Pişti şeyler abi.
Neredesin lan?
Ha, iron iron şeyler mi pişirdi?
Oha nereye gitmiş bu ya?
Yo, iron'ı pişirmemişim. Iron iron.
Oğlum sen nereye gittin?
La abi ben neredeyim?
Desene lan. Ben de dedim bu madeni nereye kazmış.
<laughs> Görünmez mi çıktım sandım?
Bekle sana yemek getireyim.
Dur.
Ah.
Anne ben de yemek arayacaktım. Kazmalıyım bir tane. Heh. Abi ben bir daha madene ineyim.
İneriz oğlum, sakin bir ya. Dur lan ben şu sendeki demirleri de alayım da eritelim.
Aa dur, kömürleri sana vereyim mi? Aa et varmış burada.
Dur.
Peki.
Şu şeyler bitsin de.
Yemeyeyim. Yiyeyim mi yemeyeyim mi?
Ne?
Et yiyecek.
Ye oğlum, ye diye verdim.
<laughs>
Ne yapayım, çeyizine mi koyayım?
Ben de ye dediğin zaman yiyeceğim sandım.
Çeyizine mi koymayı düşünüyorum?
Abi bu etrafımda dolaşıyor. İçime ne zaman girecek bu? Etrafımda dolaşıyor. Sadece bir tanesi.
Ben bayağı bir kazma yapacağım. Bekle.
Abi bu dolaşıyor.
Dört tane kazma yaptım.
İçime gelmiyor.
Dört tane kazma yaptım. Sana
Abi ben demir arıyorum ve şu içime girmiyor ya. Etrafımda dolaşıyor her.
geri ara.
Girdi. Dur sen nereye kadar kazmıştın tamam.
Oğlum sen benim kazdığım yere mi gittin?
Baktım sadece.
Sen git kendi yerini kaz.
Dur la başka bir yer kazayım.
Taktici.
Hayır.
Orayı ben kazmıştım.
<laughs>
Oradan bir cacık çıkmaz.
Ne?
Ama sen bir kaz onu oraları. Ben o blokları kırmayı sevmediğim için kazmadım, bıraktım.
Sanki ayrı sandım şu blokları.
Ben de bazen öyle iron sanıyorum.
Ayrı.
Karanlık olunca iron'a benziyor.
Ben de bazen stone'ları ayrına benzetiyorum.
Hop iron buldum.
Ben bazen stone'ları ayrına benziyor, benzetiyorum.
Keseceğim oğlum seni, keseceğim.
Aa toprak buldum.
Ben iron buldum bayağı.
Altında toprak şu an.
Hop iron'ın yanında da kömür.
Bende otuz sekiz tane kömür var. Ne diyor?
Bende şu an dört iron var. Ve kömür kazıyorum.
Bende o... Abi ben nasıl on yedi tane buldum Allah aşkına? Ben on yedi tane iron buldum. Vay canına. Ha, benimki de kırılacak. Gerisi de var ama. Allah.
Oğlum bu ne kadar kömür?
Bende otuz sekiz tane kömür var.
Bende şu an kaç tane var bileyim.
Ne? Kaç?
on sekiz tane.
on sekiz.
dört tane de iron var.
Ya ben abi nasıl on yedi tane iron bulurum anlamadım.
Evet tamam yani övünmeyi kes artık.
Üf.
Burada da bir şey çıkmaz ya. Ben mağara gezerim.
Neyse Efe, eğer ben iron bulursam ve ikimizden biri iron bulursa söylesin.
Kaç dakika oldu?
on iki dakika oldu, videoyu bitireceğiz. Hatta on üç oluyor şimdi.
Ha, şimdi aldım onu. Aldım onu yanıma. Hatta benden uzaklaşmış. Hmm. Lan ge gezme bari içime gel ya. Yok girmiyor vallahi billahi. Bak Creator'da Survivor mı? <laughs> Abi aa, gece olmuştur. Ben gideyim bari eve. Hadi.
Geliyorum ben de. Şurayı da kazayım da.
Aynen. Gece olmuş. Butonları kullanmadım ben.
Geldim.
Pişmiş bir bakayım. Pişmiş.
Ben gelene kadar dakika on dört olacak.
on üç.
Saat yedi buçuk.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Tamam yirmi altı tane.
Oğlum dakika on dört oldu. Ben gelene kadar on beş olur bu ya. Eve geleyim, bitireyim hemen.
Tamam abi. Koydum chest'ime. Çünkü ben buldum abi. Aa dur senin, senin bulduklarını alt. Aa zombi. Dur. Öldüreyim.
Mal dışarıda ne yapıyorsun sen? İçeri gir.
Ya ya ya. İki tane zombi.
Efe ya.
Ya bana fırlatma. Ah! <laughs> Sana ne fırlat?
Hadi hadi eve gir, videoyu bitireceğim.
Uyuyalım ilk önce, ondan sonra bitirelim.
Lan demirleri nereye koydun Şerro?
Hadi uyu. İşte onları.
Lan ne uyuması?
Hadi uyu da son, sabah bitirelim.
Efe senin orada bir numara var. Az ver.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tamam.
Hoşçakalın.
Uyu sen.
Bay bay.
Uyu.